Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdete min lisani yefkahu kavli. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Zekat ve fitre kimlere verilmeyeceği ile ilgili deliller. İbn Ömer radıyallahu teala anhu, anhuma'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zenginlere ve azaları sağlam olan kuvvetlilere zekat helal olmaz. Bu hadisi Tirmizi cilt üç sayfa kırk iki bab yirmi üç hadis altı yüz elli iki kitabı zekat. Ebu Davud bu hadisi cilt iki sayfa iki yüz seksen beş iki yüz seksen altı bab yirmi dört hadis bin altı yüz otuz dört kitabı zekat. Abdullah bin Adi el-Hiyar'dan radıyallahu teala anhu'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zenginin ve kazanabilen güçlü kimsenin, güçlü kuvvetli kimselerin zekatta hakkı yoktur. Bu hadisi şerif Ebu Davud, Nesai ve Müsned-i Ahmet bu hadisi kayıt altına almıştır. İbn Abbas radıyallahu teala anhu'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki bu sadakalar insanların kirlerinden başka bir şey değildir. Sadakalar ne Muhammed Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve ne de Ali Muhammed'e helal olmaz. Bu hadisin kaynağı Müslim cilt bir sayfa üç, sayfa yedi yüz elli üç yedi yüz elli dört bab elli bir hadis bin yetmiş iki kitabı zekat. Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu'dan bir defasında Hazreti Hasan sadaka hurmalarından bir hurmayı alıp ağzına attı. Çocuğun hurmayı ağzına attığını gören Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayır, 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 hayır dedi. Onu ağzından çıkar. Bizim sadaka yemediğimizi bilmiyor musun? Buyurdu. Bunun kaynağı ise Müslim cilt bir sayfa yedi yüz elli bir bab elli hadis bin altmış dokuz kitabı zekat. Ali Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den murat Beni Haşim ve Beni Mutalip oğullarıdır. Onlara zekat haramdır. Zekat almalarına karşılık ganimetlerin beşte biri onlarındır. Bu konu cihat kitabında gelecektir inşallah. Et-Tezhib fi edilletuhu sayfa yüz bir. İbn Abbas radıyallahu teala anhu'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah'ın zekatı farz kıldığı onlara bildir.
Onların zenginlerinden alınır, fakirlerine verilir. Bu hadisi bayağı bir e, çok hadis ma, muhaddisler bunu zikretmişler, rivayet etmişler. Ben sadece isimlerini söyleyeyim. Buhari bunu zekat kitabında, Müslim zek- iman kitabında, Tirmizi zekat kitabında, Ebu Davud zekat kitabında, Nesai zekat kitabında ve Hadis Ansiklopedisi Kutub-i Sitte tercümesi bunu kayıt altına almıştır. İbn Abbas radıyallahu teala anhu'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah'ın zekatı farz kıldığı onlara bildir dediğinde mesela farz kıldığı onlara bildir, onların zenginlerinden alınır, fakirlerine verilir buyurdu. Hadisten geçen zenginlerden murat Müslüman zenginlerden alınır, Müslüman fakirlere verilir. Onların dışındakilere verilmez. Bunun kaynağı Et-Tezhib fi Edilletuhu sayfa yüz bir. Nafakası zekat verenin üzerine vacip olan kişi o nafakadan ötürü zengin sayılır. Ancak iki kişiden dolayı zekatını verebilir. Eğer borçlu iseler veya Allah yolunda savaşa gidiyorlarsa nafakaları kendisine vacip olan kişi bu durumda onlara zekat verebilir. Bunun kaynağı ise Büyük Şafii Fıkıh tercümesi cilt bir sayfa üç yüz yirmi beş, Et-Tezhib fi Edilletuhu sayfa yüz bir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.